Asya'nın kültürel yemekleri ve farklı lezzetleri sağlıkla nasıl buluşuyor? İlginizi çekiyorsa doğru yerdesiniz. Sağlıklı yaşamak ve damak tadına farklı lezzetler katmak isteyenlerin programı Asya Mutfağı başlıyor.
Merhaba sevgili dinleyenler. Programımıza Sichuan usulü tavuk tarifiyle başlıyoruz. Gerekli malzemeler: 350 gram küp küp kesilmiş tavuk göğsü, 1 adet çırpılmış yumurta beyazı, 1 yemek kaşığı mısır nişastası, 2 adet doğranmış taze soğan, 1 tatlı kaşığı zencefil, 1 tatlı kaşığı hoisin sos. Değerli dinleyenler, Sichuan usulü tavuk tarifinin malzemeleriyle devam ediyoruz. 1 tatlı kaşığı çili püresi gerekiyor ve bu püre acı kırmızı pul biber, az zeytinyağı ile karıştırılarak hazırlanır. 115 gram kaju, 1 çay kaşığı susam yağı, 1 adet doğranmış yeşil dolmalık biber. Sevgili dinleyenler, programımıza Sichuan usulü tavuk tarifiyle devam ediyoruz. Derin bir kap içinde tavuk parçaları, tuz, yumurta akı ve mısır nişastası karıştırılır. Woka 2 yemek kaşığı sıvı yağ konulup kızdırılır ve tavuklar karıştırılarak kavrulur. Tavukların rengi beyaza dönünce bir kevgir yardımıyla woktan çıkartılarak kapaklı bir kaba konulur. Değerli dinleyenler, Sichuan usulü tavuk tarifiyle programımıza devam ediyoruz. Yeşil biber, taze soğan ve zencefil wokta sotelenir. Ardından tavuklara çili püresi ve hoisin sosu eklenerek biraz daha kavrulur. Ateşten indirmeden önce kajular eklenerek sotelenir. Son olarak üzerine susam yağı gezdirilip sıcak olarak servis edilir. Afiyet olsun. Sevgili dinleyenler, programımızın bu bölümünde geleneksel Çin tıbbına göre kederle nefes egzersizleriyle nasıl başa çıkılabileceğinden bahsedeceğiz. Kederden en etkili biçimde kurtulmanın yolu derin nefes egzersizleri yoluyla yapılır. Derin nefes alma, meditasyon, yoga, tai chi, qigong ve içsel sanatların çoğunda uygulanır. Değerli dinleyenler, geleneksel Çin tıbbına göre kederle nefes egzersizleriyle nasıl başa çıkılabileceğinden söz ediyoruz. Bedeni kederden temizlemek için, burundan mümkün olduğunca hava almak için göbeğe kadar nefes alındığı düşünülür. Akciğerler tamamen dolduğunda 5'e kadar sayılır ve hava tamamen boşalıncaya kadar ağızdan nefes verilir. Bu egzersiz üst üste 3 defa olmak üzere günde 3 kez yapılmalıdır. Sevgili dinleyenler, geleneksel Çin tıbbına göre kederle nefes egzersizleriyle nasıl başa çıkılabileceğinden bahsediyoruz. Bir sandalyeye oturulur ve eller kucağa, sol el sağ elin üzerinde olacak şekilde konulur. Zihinde akciğerler canlandırılarak hissedilir. Her bir nefes hissedilmelidir. Değerli dinleyenler, geleneksel Çin tıbbına göre kederi bedenden uzaklaştırabilmek için uygulanan nefes egzersizini anlatmaya devam ediyoruz. Nefes alırken konsantre olunur, baş geriye doğru eğilir, dişler gevşedikçe sıkılmış, dil yavaşça damağa bastırılmış haldeyken yılan tıslaması gibi nefes alınır.
Bu en az 3 kez tekrarlandığında akciğerlerdeki negatif enerji yani keder nefesle bedenden dışarı atılmaya başlar. Sevgili dinleyenler, bugünkü programımızın sonuna geldik. Bir sonraki birlikteliğimizde görüşmek üzere, mutlu kalın.
Sağlıklı yaşamak ve damak tadına farklı lezzetler katmak isteyenlerin programı Asya Mutfağı sona erdi.